Evet sevgili öğrenciler, e, yine fen dersinde beraberiz. E, dün kaldığımız yerden biyoçeşitlilik konusundan devam edeceğiz. Ancak küçük bir şekilde bir hatırlatma yapalım. Sonrasında kaldığımız yerden devam ederiz. Biz biyoçeşitlilik kelimesini dün öğrenmiştik. Neydi biyoçeşitlilik? Bir, bir ortamın e, canlı sayısının fazla olmasıydı. Bitkiler, mantarlar, hayvanlar, e, mikroskobik canlılar ne kadar fazlaysa o ortamda biyoçeşitliliğin daha fazla olduğunu söylemiştik dünkü dersimizde. Bugün de yine sizlere özellikle istirham ediyorum. Yazmayın. E, bunlar zaten sisteme yüklenecek. Siz sadece dikkatlice beni dinleyin. Sonrasında not alma imkanı zaten olacak. Ee, biz biyoçeşitliliği anlatırken demiştik ki insan eliyle ya da e, depremler, doğal afetler, çeşitli salgınlar, iklim değişiklikleri ve çevresel sorunlar sonucunda bazen canlıları tamamıyla yok, yok olabiliyor. Bazen de arkadaşlar bu canlıların nesli tükenme tehlikesiyle, yani ta, tamamen tükenmemiş ama sayılarımız gitgide azaldığını söylemiş olduk. Bugün Ee, sizlerle dünyada nesli tükenmiş canlıları e, tek tek baştan alacağız. E, resimler çok önemli çünkü e, sınavlarda karşınıza çıkacak. Bir zamanlar yeryüzünde yaşamış ama şu an göremediğimiz, maalesef göremediğimiz canlılardan moa kuşu, mamut, dinozor, Pirene yaban keçisi, Tasmanya kaplanı, tüylü gergedan, Tasmanya keseli kurdu, Hazar kaplanı ve dodo kuşu. Arkadaşlar bu canlılar şu an dünyada tamamıyla yok olup gitmiş canlılar. Hocam biz bunları nereden biliyoruz? Bu kadar canlı yaşamış, biz nereden öğrendik diyenler için tekrar söylüyoruz. E, canlıların fosillerine bakılaraktan bu canlıların yaşadığını biz e, fosillerinden anlamış oluyoruz. Buraya kadar işlemiştik. İğne yapraklı kozalaklı arakorya ağaçları, Falkland Adaları'nın kurtları ölçek ağaçları ve Tazmanya kurdunda maalesef şu an e, tamamıyla dünyada yok olmuş canlılardır. Dünyada nesli tükenme tehlikesinde olan canlılar var. Yani tamamıyla yok olmamış. Ancak e, bu canlılar tehlikede, çoğu koruma altında e, ve bu şekilde arkadaşlar e, ne yapıyoruz sevgili öğrenciler? E, bunların e, sayılarını artırma çalışmaları devam ediyor. Orangutan, orangutan Güneydoğu Asya'dan özellikle iki tane adası var. Borneo ve e, Sumatra adalarında arkadaşlar şu an yaşamlarını devam ediyorlar. Devlet bunların arkadaşlar ne yapıyor? E, avlanmalarını yasaklayarak onların yaşam şartlarını, yaşam olanaklarını biraz daha arttırmış oluyor. Gergedan türünün bunların iki tanesi Afrika'da yaşıyor ve Afrika'da e, Neslinin devamı için çalışmalar e, yapılıyor. Tepeli pelikan ve kutup ayısı. Arkadaşlar tepeli pelikanlar Avrupa'dan Çin'e, Hindistan'a kadar e, bataklıklarda ve sığ göllerde yaşayan canlılardır. Bunlar da maalesef arkadaşlar nesli tehlikede olan canlıların başında geliyor. Kutup ayıları, kutup ayıları sevimlilikleriyle bilinir. Maalesef iki bin ile iki bin bir ile iki bin on yılları arasında sayılarının yüzde elli oranında azaldığını e, biliyoruz. Maalesef arkadaşlar bunların birçoğu avlanmaktan ama asıl e, yiyecek e, bulamamaktan canlıların nesilleri tükeniyor. E, neden? Çünkü bunlar e, ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Küresel ısınma dediğimiz e, dünyanın sıcaklığının artması ve canlıların maalesef e, sıcaklığa bağlı olarak yaşamlarını e, bitmesi anlamına geliyor ve kutup ayıları yiyecek bulacakları zaman e, buzulların üzerinde yüzerek oradan balıkları alarak karınlarını doyuruyorlardı. Ama küresel ısınmayla birlikte bu buzullar ne yaptı? Eridi ve bitti. E, çoğu yerde arkadaşlar e, ayıların ne kadar zayıfladığı, e, gıda bulamadıkları için, aç kaldıkları için öldüğü de söylenmiş oluyor. Nehir yunusları ve Afrika filleri. Maalesef Afrika filleri kanayan yaramız dünya olarak. Çünkü e, fil dişleri arkadaşlar çok değerli. E, ülkeler arasında şu an kaçakçılığı maalesef yapılan e, çok değerli olan fil dişleri e, için filler şu an ciddi bir şekilde katlediliyor. Sayılarının gitgide azaldığını söylemiş oluyoruz. Amazon timsahları yine tehlikede olanlar, siyah çizgili albatroslardan bahsediyoruz. Arkadaşlar siyah çizgili albatroslar çok sevimli. Kana, e, kanatları dışında vücutları bembeyaz. Aile kavramının e, çok önemli olduğu sevimli e, kuş türleri e, olarak geçiyor. Bu türler arkadaşlar sadece yumurtlama döneminde, yavrulama döneminde sahile geliyorlar. Uyumaları da dahil. E, genellikle arkadaşlar su üzerinde kalıyor. Bunlar da arkadaşlar maalesef bu sevimli hayvancıklarda nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Deniz anası ağacı, yeraltı orkideleri. Yeraltı orkideleri ise Mayıs ve Haziran aylarında toprak altında, çiçeğini bile toprak altında, e, dışı hani toprak altında çıkıyor ve bunların da tehlikeyle karşı karşıya olduğunu söylemiş oluyoruz. Şimdi hocam panda niye yok? Pandalar e, iki bin üç yılındaki sayısı bin beş yüz doksan altı taneydi. E, ve Çin arkadaşlar, Çin Halk Cumhuriyeti pandalar için üreme ve büyüme geliştirme merkezi yani Chengdu'yu kurdu.
E, ve pandaların sayısı arkadaşlar e, biraz daha artmış oldu ve bu, bu şekilde arkadaşlar sayılarımız gitgide arttı. E, üremeleri, yaşamları her şeyiyle devlet koruma altı, devlet koruması altında olduğunu söylüyoruz. Hatta arkadaşlar pandalardan bu yıl otuz altı tane biz yavru almışız ve böylece gitgide sayısının katlanarak arttığını ve inşallah o tehlike sınırını tamamen aşacağını düşünüyoruz. Şimdi şu ana kadar işlediğimiz konular, kısımları dünyada nesli tükenmiş ve tehlikede olanlardı. Şimdi ülkemizde nesli tükenen hayvanları göreceğiz. Yani bu hayvanlar tamamıyla yok olmuş. Anadolu parsı, Asya fili arkadaşlar. Asya fili ee, arkadaşlar maalesef ülkemizde yok olanlardan. Afrika kaplanları, Afrika kaplanları yok olmuş. Hint filleri, aslan, çita, orman horozu. Evet, orman horozları da iri cüsseleriyle arkadaşlar Artvin ve Rize'nin dağlarında yüksek kesimlerinde şu an varlığını sürdürüyor. Ee, ama e, korunaklı altında tehlikede olan. Ee, şimdi arkadaşlar belki ülkemizde nesli e, tükenen hayvanların bir kısmı, hocam bunlardan mesela diğer dünyada diğer yerlerden yok mu? Var. E, mesela kunduz bizim ülkemizde tamamıyla yok olmuş e, ama e, diğer ülkelerde e, varlığını devam ediyor. Şimdi bizim e, arkadaşlar nesli tükenmiş iki tane bitki türünden bahsediyoruz. Türk kaya gülü bitkisi ve gevende e, yine nesli tükenmiş olanlar. Şimdi nesli tükenmişler için maalesef yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Bizim amacımız nesli tükenme tehlikesiyle e, karşı karşı olunan hayvanları koruma altına almak. Ve bunlardan Akdeniz fokundan bahsediyoruz arkadaşlar. Bunun sayısının yaklaşık altı yüz civarında olduğu biliniyor. Deniz kaplumbağaları. Yani e, bildiğimiz gibi karette karetteler dediğimiz deniz kaplumbağaları e, to, özellikle kumsallara yumurtalarını koyuyorlar. Bir yaklaşık elli günlük yumurta e, toprak altında kalıyor. Bu yumurta toprak altında kaldığı dönemlerde tam elli gün sonra, elli altmış gün sonra çıkarak denize doğru yürümeye başlıyor. E derken arkadaşlar çıkan o kaplumbağaların e, maalesef kuşlara yem olma, canlılar tarafından e, fotoğraflanırken ışık kirliliğine maruz kalıp yolunu bulamama, e, denizdeki bazı canlılar tarafından e, av olarak kullanılması e, sebeplerinden dolayı maalesef sayıları gitgide azalıyor. Özellikle deniz kaplumbağaları Akdeniz kıyılarında çok fazla, hani artık son yıllarda koruma altına alındı.
Bunun yanında arkadaşlar e, özellikle İztuzu sahilinde e, tamamıyla korunaklı bir bölgede e, kesinlikle e, o hayvanların, o deniz kaplumbağaların denize kadar ulaşabilmeleri için e, devlet koruma altına aldı, elinden geleni yapıldığını söylüyoruz. Turnalar ve e, angutlar. Turnalar arkadaşlar bin dokuz yüz yetmiş yediden beri devlet koruması altında olan canlılardan biridir diyebiliyoruz. Kelaynak kuşlarından dün de bahsetmiştik. Urfa'nın Birecik e, ilçesinde çok fazlaydı. Maalesef ülkemizde havalar soğuyunca göç ediyorlardı. Tekrar geri dönmüyorlardı. Ama koruma altına alınmasıyla, istasyonların kurulmasıyla, onların koruması sayesinde şu an sayılarının gitgide arttığını söylüyoruz arkadaşlar. E, Mersin balığı. Mersin balığı çok değerli bir balık. Akdeniz'de bulunan e, çok değerli bir balığımız. Bu balığın arkadaşlar yumurtaları yani havyarları siyah inci diye bilinir. Çok değerlidir. Bu balıklar arkadaşlar, bu balık havyarlarına ulaşabilmek için insanlar bilinçsizce, özellikle yumurtlama dönemlerinde e, onlar avlandığından dolayı canlı sayısı gitgide azaldı. Ee, biz koruma altına aldık ama gitgide sayıların azaldığını görmüş olduk. Rusya'dan arkadaşlar altmış bin tane Mersin balığı yumurtası, daha doğrusu bu balık türünün yumurtası getirilerek canlı sayısını arttırmaya e, gidiyoruz. Vaşaklar Bingöl, Erzurum e, dağlarında koruma altında olan canlılar, alageyikler, flamingolar ve bozayı arkadaşlar. Yine e, bozayı da Bursa Karacabey'de e, belirli bir bölgede e, korunan ve e, biraz daha sayısı arttırılmaya çalışan e, hayvanlardan biridir. Bunlar bakın şu ana kadar e, izle, gördüğümüz hayvanlar nesli tükenme e, tehlikesiyle karşı karşıya gelinmiş. Bir de bunların bitkiler boyu var. Kardelenler herkes çok sever. Kar çiçeği dediğimiz canlıların gitgide sayısının azaldığı. Siklemenler yine aynı şekilde. Göl soğanları. Göl soğanları maalesef şu an gitgide azalıyor. Sebebi ise Alzheimer hastalığında kullanılacak olan ilaçların yapımında göl soğanlarından e, yararlanıldığından dolayı maalesef gitgide sayısının azaldığını görmüş oluyoruz. Yanar döner çiçeği yine arkadaşlar aynı. Nergisler tehlike altındalar. Bunun en büyük sebebi bilinçsizce e, onları ekmemiz, bilinçsizce onları toplamamız oluyor. Çünkü nergislerin en güzel ürünü verebilmesi için, en sağlıklı ortamda yaşayabilmesi için e, birer yıl arayla, yani bir yıl ekilme, bir yıl durdurulma, bir yıl ekilme, bir yıl durdurulma şeklinde birer yıl arayla soğanlarının dikilmesi gerekiyordu. Ancak sürekli ekilme sonucunda nergislerin sayısında gitgide azaldığını söylemiş oluyoruz.
Bu türlerin yanı sıra beyaz çiçekli çakal nergisi, çan çiçeği, çöven, İstanbul nazendesi, Karadeniz salkımı, Kilyos peygamber çiçeği, Konya kaşığı, sevgi çiçeği ve yonca ülkemizde koruma altına alınan canlılardandır diyoruz. Şimdi biyolojik çeşitlilik dedik, bakın bir sürü canlı çeşidi var. Ülkemiz üç tarafının denizlerle çevrili olması, Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi, karasal iklimin olması, e, yükseltinin farklı olması, e, deniz kenarında e, canlı çeşitlerimizin çok olması bizim ülke olarak ciddi bir şekilde biyoçeşitliliğimizin olduğunu görüyoruz. Ama sadece olması değil. Bakın az önce dünyamızdaki nesli tükenen canlılardan bahsettik. Ülkemizde nesli tükenen canlılardan bahsettik. Ve bakın artık bitmiş. Bizim elimizde olan, tehlikede olan canlılarımız var. Bunlara ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Korumamız gerekiyor. Mesela orkideler gerçekten tehlike altındalar. Neden? E, çünkü orkideler arkadaşlar hem salep yapımında kullanılıyor hem dondurma yapımında kullanılıyor derken o canlıların sayısı azalıyor. Ne yapmamız gerekiyor? Biyoçeşitliliğimizi, canlı çeşitliliğimizi korumamız gerekiyor ki biz de çocuklarımıza, bakın biz bazı canlıları mesela e, gördüğümüz az önce gördük nesli tükenmemiş olan canlıları keşke görebilseydik diye içinizden geçirmişsinizdir. Ne kadar tatlılar diye bir demişsinizdir. Özellikle pandalar, bakın biz önlem almasaydık belki e, çocuklarımıza, belki torunlarımıza biz bu canlılardan e, sadece resimlerle e, görülmüş olacaktı. E, o yüzden çeşitliliği korumak için organik tarım tercih edilmelidir. Aşırı otlatmakta, otlamadan kaçınılmalıdır. Bakın e, çoğu canlı maalesef yiyecek bulamama sıkıntısından dolayı e, ne yaptı arkadaşlar? Gitti, yok olup maalesef gitmiş oldu. Avlanmanın kontrollü bir şekilde yapılması sağlanmalıdır. Özellikle balıklar. E, devlet e, biliyorsunuz ki e, belirli aylar arasında balıkçılığa izin veriyor. Ama özellikle yaz mevsimlerinde balıkların avlanmasına yasak koyuyor. Bizlerin de bu yasağa uyması gerekiyor. Neden? Çünkü her balığın yumurtlama dönemleri çok farklı. Biz onlara dikkat edip o yumurtlama dönemlerinde o canlıların o yumurtalarından çıkmalarını beklememiz gerekiyor. Biz annenin e, karnında, anne balığın karnında belki yumurtası varken avladığımızda, biz bir balık aldığımızda belki onlarca balığı, oluşacak onlarca balığı engellemiş oluyoruz. Avlanmanın kontrollü zamanda yapılması hepimiz için, canlı çeşitliliği için çok önemli.
İnsanlar doğal yaşam konusunda bilgilendirilmelidir. Ormanlar tahrip edilmemelidir ki arkadaşlar e, şu an e, yaşam kaynaklarını, ormanlarımızı, e, dünyamızın akciğerleri olan ormanlarımız kesilerek onun yerine e, villalar yapılıyor, evler yapılıyor derken maalesef tahrip edildiğini söylemiş oluyoruz. Tarım ilaçlarının ve deterjanların kullanımı konusunda insanlar bilinç, bilinçlendirilmelidir. Bu çok önemli. Bakın e, biz özellikle sudan bahsedeceğim. E, ne yapıyoruz? E, ben Bayburtluyum. E, bizde Çoruh Nehri çok güzel akar. Şehrin tam ortasından akar. Baktığımızda bütün e, kanalizasyonlar şehre akıyor. E, maalesef bazen deterjanlı sular akıyor. Derken arkadaşlar canlı sayısının gitgide azalabileceğini düşünemiyoruz. E, tarım ilaçlarının, deterjanların topraklara ve e, bizim yaşam kaynağımız olan suya ne kadar az oranda, hatta hiç olursa daha güzel olacak. İnsanlar bu konuda mutlaka bilinçlendirmeli. Özellikle de tarım ilaçlarından bahsedeceğiz. Ee, mesela ne yapılıyor? Tarım ilaçları olarak e, buğdaylara e, böcekler yemesin diye onlara ilaç sıkılıyor. Ama o bitkiyle beslenen canlıların da bundan etkilendiğini, yaşam kaynaklarında azaldığını unutmamamız gerekiyor. Şimdi birkaç tane e, beraber soru çözelim. Biyoçeşitliliğin korunması için neler yapılmalıdır? Organik tarım tercih edilmesi gerekiyor. Evet, doğru. Aşırı otlatmadan kaçınılması gerekiyor. Doğru. Doğal alanların korunması gerekiyor. Doğru. Cevabımız D şıkkıdır. Aşağıdaki canlıların türünün nesli ülkemizde tükenmiş mi, tükenmemiş mi, tehlike altında mı onlara bakalım. Kunduz nesli tamamıyla tükenmiştir. Deniz kaplumbağaları tehlike altındadır. Kardelenler tehlike altındadır. Bozayıları tehlike altındadır. Göl soğanları tehlike altındadır. Yılan boyun maalesef ülkemizde e, tükenmiş olan canlılardan. Aslan nesli tükenmiştir. Akdeniz foku tehlike altındadır diyoruz. Aşağıdaki canlılardan hangisi bir zamanlar ülkemizde yaşamamıştır? Asya fili yaşamış, kunduz yaşamış, toy kuşları yaşamış ama Tazmanya kaplanı ülkemizde yaşamamıştır diye söylüyoruz.
Ee, şurada size e, endemik kelimesinden bahsetmek istiyorum bu konudan önce, sorudan önce. Endemik sadece o yöreye ait olan canlı demek. Mesela arkadaşlar e, Sivas Kangalı endemik bir canlı türü. Sadece o bölgeye ait olan, diğer yerlerde de yaşayabilir ama endemik o bölgeye, o yöreye ait olan canlı demek. Denizli horozu, Van kedisi, bunlar bizim ülkemize ait olan canlılardır. Ülkemizde nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır dediğimizde salep yapımında kullanılan arkadaşlar orkidelerdir diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi e, bir ülkemize ait bir biyoçeşitlilik olamaz? E, arkadaşlar baktığımızda bunlardan e, bozayı evet e, ülkemizde e, var, e, Karacabey tarafında. Muz, Akdeniz'de kendi yöremize ait olan muz ağaçlarımız var. Hamsi, Karadeniz, Akdeniz hamsi çeşitlerimiz var. Ama fil e, şu an ülkemizde yok olan canlı çeşitlerindendir. Şimdi arkadaşlar dersimiz burada sona erdi. E, bir sonraki derste e, insan ve çevre ve yıkıcı hava olaylarını göreceğiz. E, Sizlerden tavsiyem e, yüklendiğinde tek tek not almanız e, ve bu konuda çalışmanız. E, sizlere e, bundan sonraki konularda tek tek anlatacağız. İyi günler diliyorum.